BİM vs Şok çiğ köftelerini karşılaştırıyoruz. İkisinin de fiyatı 19,75. İkisinin de gramajı 180 gram. Bakalım lezzetleri nasıl? Önce BİM'den başlayacağım. Şu şekilde açtım. Bakalım nasıl görünüyor. Yanında bir de sosu var. Sosuyla birlikte deneyeceğim. Bismillah. Bir de sossuz deneyeceğim. Genel olarak güzel fiyat performans diyebiliriz. Şimdi sırada Şok çiğ köftesini deneyeceğiz. Evet, Şok'unkini deneyeceğiz. O da bu şekilde görünüyor. Bunu da önce bir sosla deneyeceğim. Böyle. Şimdi bir de sossuz deniyorum. BİM çiğ köftesini daha çok beğendim. Biraz daha böyle baharatlı ve ince sarılmış. Şok'un çiğ köftesi de birazcık kalın sarılmış ve baharatı az gibi geldi. Sen hangisini daha çok seviyorsun? Yorumlarda belirtmeyi unutma.